Evet. Peki e, bu şekilde diyelim ki risk taşıyan sizin hastalarınız oldu mu hocam? Tiroit bezini aldığınız çocukken ileride de sağlıklı bir şekilde yetişkinlik çağında hayatına devam eden?
Tabii. Tabii. Şimdi bu tabii red onkogenin medüller tiroid kanserinden sorumlu olması bin dokuz yüz doksan dört yılında aynı anda İsveç ve Amerika'da San Luis'te bulundu. Biz de uzun süre Kaliforniya Üniversitesi San Francisco Tıp Fakültesi'nde Ken, e, Sinan Hoca endokrin bölümünde, ben de endokrin cerrahisinde çalıştım. Sonra Türkiye'ye dönünce biz bin dokuz yüz doksan dörtte bu uygulamaya geçmişti. doksan yedi yılında ilk defa bunu uyguladık. O zaman Türkiye şartlarında bu genlere bakamıyorduk mutasyonlarından. Ne oluyordu? Hasta medüller kanser saptadınız. O zaman onun kardeşlerini ve çocuklarını tarıyordunuz. Eğer bir kadın veya erkek bir medüller kanserse, eğer çocuğu varsa bunun otozomal dominant dersek de yüzde ellisinde bu kanserin taşı, yani taşıyıcı olarak çıkması olasıdır. Yani dört çocuksa ikisinde, bazen dördünde birden olabilir ama en az ikisinde görülebilir bu. O takdirde biz geçmişte bu çocukları sadece kan testleriyle bakıyorduk ama şimdi genetik olarak taşıyıcı olup olmadığını saptayabiliyoruz. Eğer taşıyıcı değilse takipten çıkarıyoruz. O zaman bu çocukta medüller tiroid kanseri gelişmeyecek diyoruz. yüzde yüz gelişir çünkü. Hele bunun tip B dediğimiz tipinde geliştiği zaman da ilk on yaş içerisinde ölümle sonuçlanır. Diğer A tipi ise yirmi otuz yaşa kadar çıkabilir.
Dolayısıyla ailesel tiroid kanserinde bu hayatsal önem taşıyor bu test ve
Evet, çok önemli. Çok. Böyle siz demin sormuşsunuz bana, böyle benim on iki tane ameliyat ettiğim çocuğumuz var. Üniversite çağına başladılar. Dünyada da böyle altı yüze yakın çocuk var ameliyat edilmiş. Şu ana kadar hiçbir çocuk kaybedilmedi bu kanserden. Çünkü buradaki yapılan bir genetik tedavi değil tabii, takdir edersiniz, ama hedef organın ortadan kaldırarak çıkabilecek bir olası kanserin ve onun metastazının önlenmesine yönelik bir girişim ve koruyucu bir tiroidektomi yapıyoruz. Yani tiroit bezini çocuklarda çıkartıyoruz. Genelde beş altı yaşına bekliyoruz bu tip A dediğimiz formunda. Ama tip B olduğu zaman çok daha erken. Mayo Clinic'te örneğin bir yaşında bile yapılan çocuklar var. Onlar yapılıyor. O zaman hedef organ ortadan çıkarılıyor ve kanser gelişecek bir e, tiroid dokusu bırakılmıyor. Ama ileride belki bunların genetik tedavileri de olacaktır. Ne bileyim, o mutasyonların bloke edilmesi, değiştirilmesi. Tabii bunlar bugünümüz şartlarında henüz daha uygulanmıyor ama bu mutasyonlarla sadece taşıyıcı olan hasta gruplarının saptanması veya hastanın kardeşlerinde varsa mutlaka alıp ameliyat etmek gerekiyor.
evet, dolayısıyla bu tür vakalarda hayat kurtarıcı bir ameliyat olduğunu söyleyebiliriz.
Tabii, kesin.